Orucun birinci günü duası. Allah'ım, bugün de tuttuğum orucu gerçek oruç tutanların orucu gibi ve ibadetimi gerçek ibadet edenlerin ibadeti gibi kıl. Bugün de beni gafletlerin uykusundan uyandır. Suçumu bugün de bağışla. Ey alemlerin Rabbi, affet beni. Ey suçları affeden Rabbim, affet beni. Orucun ikinci günü duası. Allah'ım, bugün de beni kendi hoşnutluğuna yakınlaştırıp gazap ve azabından uzaklaştır. Bugün de ayetlerini okumaya beni muvaffak kıl. Rahmetin hakkına, ey merhametlilerin en merhametlisi, beni affet, orucumu kabul et. Orucun üçüncü günü duası. Allah'ım, bugün de orucumu kabul et. Bana zeka ve uyanıklık hali ver. Beni cahillik ve batıl işlerden uzaklaştır. Bugün de indirdiğin her hayırdan bana da bir nasip ayır. Cömertliğin hakkına ey cömertlilerin en cömerti. Orucun dördüncü günü duası. Allah'ım, bugün de emrini uygulamak için beni güçlendir. Bugün de zikrinin güzel tadını bana tattır. Kereminle beni bugün de şükrünü eda etmek için hazırla. Bugün de hıfzınla örtünle beni koru. Oruçlarımı kabul et. Orucun beşinci günü duası. Allah'ım, bugün de beni mağfiret dileyenlerden, sana itaat eden salih kullarından ve mukarreb velilerinden kıl. Lütuf ve şefkatinle beni affet. Yaptığım ibadetleri, tuttuğum oruçlarımı kabul et. Orucun altıncı günü duası. Allah'ım, sana karşı işlediğim günahtan ötürü bugün de beni yalnız bırakma. Azap kırbacınla beni cezalandırma. Bugün de gazabına vesile olacak şeylerden beni uzaklaştır. Sonsuz lütfun ve nimetlerin hakkına yaptığım ibadetleri, tuttuğum oruçlarımı kabul et. Amin. Orucun yedinci günü duası.
Allah'ım, bugün de oruç tutup ibadete durmam için bana yardımcı ol. Bugünün sürçme ve günahlarından beni uzaklaştır. Bugün de sürekli olarak seni zikretmeyi bana nasip eyle. Ne olur, orucu benden, beni oruçtan razı kıl. Amin. Orucun sekizinci günü duası. Allah'ım, bugün de öksüzlere merhamet etmeyi, fakirlerin karnını doyurmayı, karşıma çıkan herkese selam vermeyi ve değerli insanlarla oturup kalkmayı bana nasip eyle. İyilik ve ihsanınla, ey arzu edenlerin sığınağı, orucumu kabul eyle. Amin. Orucun dokuzuncu günü duası. Allah'ım, bugün de geniş rahmetinden beni nasipsiz bırakma. Açık delil ve burhanlarını bana göster ve beni alıp en kapsamlı hoşnutluğuna götür. Oruçlarımı kabul et. Orucun onuncu günü duası. Allah'ım, bugün de beni sana tevekkül edenlerden, sana göre saadete erişenlerden ve sana yakınlaşan kimselerden kıl. Oruçlarımı kabul et. Amin. Orucun on birinci günü duası. Allah'ım, bugün de iyilik ve ihsanı bana sevdir. Fısk ve günahtan beni nefret ettir. Gazabını ve cehennem ateşini bana haram kıl. Yaptığım ibadetleri ve orucumu kabul et. Amin. Orucun on ikinci günü duası. Allah'ım, bugün de örtü ve iffetle beni zinetlendir. Bugün kanaat ve elde olana yetinme libasını bana giydir. Beni bugün de adalet ve insafa sevk et ve korktuğum her şeyden beni emniyete al. Oruçlarımı, ibadetlerimi, Ramazan'ı hakkımızda hayırlı eyle. Amin. Orucun on üçüncü günü duası. Allah'ım, bugün de beni kir ve pisliklerden temizle. Bugün de olması takdir edilen olaylara karşı beni sabırlı kıl. Bugün de takvalı olmaya ve iyi insanlarla arkadaşlık yapmaya beni muvaffak eyle. Ne olur yardımını bizden esirgeme. Oruçlarımı kabul et. Amin. Orucun on dördüncü günü duası. Allah'ım, bugün de ayak sürçmelerimden dolayı beni cezalandırma. Hata ve yanlışlarımı bağışla. Bugün de beni bela ve afetlerin hedefi etme. Ramazan ayını hakkımızda hayırlı eyle. Oruçlarımızı makbul oruçlardan eyle. Amin.
Orucun on beşinci günü duası. Allah'ım, bugün de bana huşu ehlinin itaatini nasip eyle. Mütevazi insanlar gibi dönüş yapıp tevbe etmemle göğsümü genişlet. Ne olur beni kendi halime bırakma. Oruçlarımı kabul et. Amin. Orucun on altıncı günü duası. Allah'ım, bugün de iyi insanlarla arkadaş olmaya beni muvaffak kıl ve kötü insanların arkadaşlığından beni uzaklaştır. Rahmetinle bana ebediyet ve sükunet yurdu olan cennette yer ver. Ne olur oruçlarımı kabul et. Orucun on yedinci günü duası. Allah'ım, bugün de beni günah ve kusurlardan yıkayıp temizle. Kalbimin imtihanında bana kalplerin takvasını ver. Ey günahkarların suçmelerini bağışlayan, affeden Rabbim, beni de affet. Oruçlarımızı kabul et. Amin. Orucun on sekizinci günü duası. Allah'ım, bugünün seherlerinin bereketlerinden yararlanmak için beni uyandır. Nurların ışığıyla kalbimi aydınlat ve bütün uzuvlarımı bugünün eserlerinden, bereketlerinden yararlandır. Ne olur bizi kendi halimize bırakma. Bizi affet. Oruçlarımızı kabul et. Amin. Orucun on dokuzuncu günü duası. Allah'ım, bugünün bereketlerinden nasibimi bol et. Hayırlarına ulaşma yolumu kolaylaştır. İyi amellerinin kabulünden beni mahrum bırakma. Ne olur bizleri affet. Oruçlarımızı kabul et. Amin. Orucun yirminci günü duası. Allah'ım, bugün de cennet kapılarını aç. Cehennem kapılarını yüzüme kapat. Bugün de Kur'an okumaya beni muvaffak kıl. Oruçları razı olunan kullardan eyle. Ne olur Ramazan'ı bize mübarek kıl. Amin. Orucun yirmi birinci günü duası. Allah'ım, bugün de beni hoşnutluğuna götürecek bir kılavuz kıl. Bugün şeytanı bana ulaştıracak hiçbir yol bırakma. Benim yerleşeceğim ve rahat edeceğim yeri cennet kıl. Ne olur bizleri başkalarına muhtaç etme. Oruçlarımızı kabul et. Amin.
Orucun yirmi ikinci günü duası. Allah'ım, fazl-ı rahmetinin kapılarını bugün yüzüme aç. Bugün de bereketlerini üzerime indir ve beni hoşnutluğuna vesile olacak şeylere muvaffak kıl. Beni cennetlerinin ortasına yerleştir. Ey perişanların duasını kabul eden Allah'ım, oruçlarımızı kabul et. Amin. Orucun yirmi üçüncü günü duası. Allah'ım, bugün de beni mağfiret dileyenlerden, sana itaat eden salih kullarından ve mukarreb velilerinden kıl. Lütuf ve şefkatinle beni affet. Yaptığım ibadetleri, tuttuğum oruçlarımı kabul et. Amin. Orucun yirmi dördüncü günü duası. Allah'ım, bugün de zikrinin güzel tadını bana tattır. Kereminle beni bugün de şükrünü eda etmek için hazırla. Bugün de hıfzın ve örtünle beni koru. Oruçlarımı kabul et. Amin. Orucun yirmi beşinci günü duası. Allah'ım, her işimde sana rücu etmemi nasip et. Her halükarda yalnız senden yardım dilememi nasip et. Kamil iman nasip et Rabbim. O ulu, o heybetli adınla. Senin büyüklüğünü ve kudretini, benim küçüklüğümü ve çaresizliğimi ne olur unutturma. Hidayet sahiplerinden eyle beni Rabbim. Beni felaha erenlerden eyle. Amin. Orucun yirmi altıncı günü duası. Allah'ım, senin katından zuhur eden her şeye, emirlerine, nehilerine ve Resulün diliyle bize gelen dinine inanıp iman ettim Rabbim. Kalbimle tasdik ettim. Vaadimle iman ettim sana. İmanımı kalbimden asla alma Rabbim. Beni affet, orucumu kabul et. Amin. Orucun yirmi yedinci günü duası. Allah'ım, bugün de bana Kadir Gecesi'nin sevabını lütfeyle. İşlerimi zorluktan kolaylığa dönüştür. Mazeretlerimi kabul buyur. Sen affedicisin. Affetmeyi seversin. Bağışlayıcısın. Bağışlamayı seversin. Beni de affet.
Orucun yirmi sekizinci günü duası. Allah'ım, bugün de sünnet amellerden nasibimi çoğalt. Dünya ve ahirette sorumlu olduğum şeyleri hazırlayarak bana lütuf ve bağışta bulun. Bugün de vesileler arasından sana vesilemi yakınlaştır. Ey ısrarla yalvaranların, ısrarı kendisini başkalarıyla ilgilenmekten alıkoymayan Rabbim, ne olur beni de affet. Oruçlarımı kabul et. Amin. Orucun yirmi dokuzuncu günü duası. Allah'ım, bugün de tuttuğum orucu kendin ve Resulün beğendiği şekilde mükafatlandırıp kabul et. Onun füruğunu iman ve ihlas olan usulüyle pekiştir. Ne olur, Ramazan'ı bizden hoşnut eyle. Tekrar başka Ramazanlara ulaşmak nasip eyle. Yapılacak Ramazan bayramını bizim gerçek bayramımız eyle. Amin. Orucun otuzuncu günü duası. Allah'ım, bugün de tuttuğum orucu kendin ve Resulün beğendiği şekilde mükafatlandırıp kabul et. Onun füruğunu iman ve ihlas olan usulüyle pekiştir. Ne olur, Ramazan'ı bizden hoşnut eyle. Tekrar başka Ramazanlara ulaşmak nasip eyle. Yapılacak Ramazan bayramını bizim gerçek bayramımız eyle. Ne olur, Ramazan'dan sonra da benim bu halim daha iyi olarak devam etsin. Dünya meşgalelerine daldırıp da seni unutanlardan eyleme. Ömrümüzün sonunda, son nefesimizi verirken ben senden razıyım kulun nidasıyla karşılanan kullarından eyle. Ne olur, giden Ramazan'ı bizden hoşnut eyle. Amin.